Sabah yürüyüşüne çıktım. Bu sefer farklı bir yöne doğru yürüdüm. Ve bulunduğum yerin bir arka tarafında inanılmaz güzel bir koy var. Bakın arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğim. Eğer araç için uygunsa o tarafa geçeceğim. Burası çok sakin. Burası beni biraz zorlayabilir ama bilemedim. Şurada atlar var. Sürekli görüyorum bu atları. Benim bulunduğum yerden de geçiyorlar. Herhalde yabani atlar mı? Sahipsiz oldukları belli. Ne güzel, özgürce, bağımsız böyle takılıyorlar. İnmesine çok rahat inerim ama burası biraz zorlar gibi geliyor beni. Çünkü şurada bir viraj var ama dik bir viraj olduğu için toprak ve çok çukur var. Özellikle şurası inanılmaz zorlayacak beni. Ama bir yandan da şu güzelim koyu görünce insan dayanamıyor. Gördüğünüz gibi koy muhteşem, İnanılmaz güzel bir yer. Ve bir önceki videomda paylaştığım gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Çöp yığını. Gelen çöpünü buraya atmış, gelen atmış, gelen atmış ve bu şekilde bir manzara ortada var. Yani gelirken bir sürü yükle geliyorsun, boş mu götüremiyorsun ya? Ayıp, çok ayıp. İnsanın içi kirli ise işte manzara bu.
Şimdi dönüş yolundayım. Çöpleri görünce bir anda böyle hevesim kaçtı arkadaşlar. Ama çok da güzel bir yer. Sizce girsem mi girmesem mi bilemedim. Neyse. Evime bir varayım da karar veririm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, maalesef ülkemizin her yeri böyle ya, her yeri böyle. Yani koy olsun, sahil kenarı olsun, plajlar olsun, şehir merkezleri olsun, piknik yapılan yerler olsun. İnsanların, toplumumuzun çoğu bu konuda çok duyarsız ve bilgisiz. O kadar eşyayı taşıyorlar, yemek için gidiyorlar, orada temiz yer bulup orada yiyorlar, içiyorlar. Pisliklerini de orada bırakıp gidiyorlar. Sanki birileri onları toplayıp götürecekmişçesine ya da hayır orada kalmasını istiyorlar. Yani bilmiyorum ya. Umarım insanlarımız artık bilinçlenmeye başlar. Aile eğitiminden, sevgisinden, doğa sevgisiyle, devletimizin ekstra bu konuda hassas eğitimlerle umarım gelecek nesiller için güzel bir coğrafya teslim ederiz diye düşünüyorum ben. Bu şekilde inanılmaz hızlı bir şekilde her yeri kirletiyorlar ve bunu gördükçe de ben duyarlı olmaya çalışıyorum. Elimden geldikçe toplamaya falan çalışıyorum ama nereye kadar? Nereye kadar? Genel toplumun bunu bilinçlenmesi lazım. Neyse, koyu gördük. Oraya gitmekten vazgeçtim. Çünkü ayın 12'sinde Didim'de amatör denizcilik sınavına yazıldım. Hemen arkasından aynı gün kısa mesafeli telsiz sınavına yazıldım. Bu aralar zaten Avrupa yasasına uyumlu olsun diye hızlı bir şekilde veriliyor ve çok uygun fiyatı 40 lira mı ne ödüyorsunuz. Sınavda çok rahat, basit bir şekilde geçebiliyorsunuz. Nasıl olsa ileride böyle bir düşüncem olduğu için burada genel bölgeye baktım. Sınav yerleri en uygun Didim tarihli çıktı. 2 güne kadar buradan ayrılıp Didim'e gidip sınava geçtikten sonra o bölgelerde biraz takılıp İzmir'e doğru yol alacağım. Eğer uzun bir süre sınav olmamış olsaydı yine o koya giderdim. Bir süre kalırdım. O şekilde de artık gerekli mevkilere de iletişim kurup çöp hakkında da bildirecektim gerekli yerlere. Çünkü o çöpün orada kalmaması lazım. Ama yine de ben o konuda gerekli yerlere müracaat edeceğim arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Neyse, konumuza dönelim. Bu haftada arkadaşlar yine bir karavan tanıtımımız var ve bir karavan hayatı yaşayan bir çiftimiz var. Bir de kedileri var. Çok minnoş, güzel bir karavanları var. Bunları tanıtacağım ama ondan önce burada ben yaklaşık bir ay kaldım diye düşünüyorum. Bu bir ay içerisinde inanılmaz dostlar geldi gitti. Bu karavan hayatları yaşayan, gerek günübirlik olarak ziyaretimize gelen bir sürü dostumuz geldi. Bunlardan biri de Barbaros, karavanı tanıtacağımız arkadaş işte. Onun da saçını aldım. Şurada ben bir saç uzatıyorum.
Rasta kaynağı tutabilecek uzunlukta olsun. Şu anda uzunluğa geldi. Bana saç lazım. Gerçek saç lazım. Barbaros'un da saçı çok hoşuma gitti. Ondan istedim. Güzel diyaloglar geçti. Gelin onları izleyelim, sonra devam edelim.
Ha, buldum doğru galiba.
Bugün itibariyle ukuleleye başladım. Sağ olsun Barbaros arkadaşımızı gösterebilir misin? Şöyle. Saçları çok güzel Barbaros'un ya. <laughs>
Gidecek saçlar.
Ukulele çalıyor. Bir de neydi o diğeri? Adı neydi? Şu.
Akodram.
Evet.
Akodram.
Onu da çalıyor. Bana çevirebilir misin? Evet. Bugün beni tetikledi. Geçen sene almıştım bu ukuleleyi. Bugün artık start verdik. Sağ olsun yardımcı oluyor bu konuda bana. Çok kısa bir sürede bir şeyler çalmaya başlayacağım arkadaşlar. Bunun için de kendime güveniyorum. Bir de biliyorsunuz arkada şöyle bir kuyruk uzatıyorum ya ben. Saçım yok, bir orası var. Onu da değerlendiriyorum. Barbaros'un saçını çok sevdim. Ondan bir lüle böyle
Öyle. Gittikçe büyüyor.
şöyle bir lüle arkadan ensesinden saçını alacağım. Çok saçlarını çok seven bir arkadaşımız. Yani teklifimi gerçekten geri çevirmedi. Böyle hiç tereddütsüz olur dedi Baran ya. Olur dedi. Sağ olsun kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Kesme anında çekeceğiz arkadaşlar. Buraya biraz da yapacağız. Derya arkadaşımız, Derya'yı da gösterir misin? Derya arkadaşımız da çok saçını seven bir arkadaşımız ama biraz tedirgin oldu. Tedirgin derken tereddüt etti verip vermeme konusunda. Ben de biraz ısrar edince arkadaş artık çingeneliğime dayanamadı. Tamam dedi, sana bir saçımı vereceğim. Bu arkadaşların saçı yok zaten. <laughs> Bir de şu anda bizi çeken arkadaşımıza göstermek istiyorum. Onun da saçları çok uzunmuş.
Ben gönüllü olarak bağışlayacağım.
O gönüllü olarak veriyor. Ama bu iki arkadaşımız gönülsüz verecek. Olsun. Ben o saçları yanımda taşıyacağım yani. Taşıyacağım ya. Dünyanın her yerini gezecek yani. Benle birlikte gezecek, değil mi?
Tabii.
Değer kazanacak.
Evet, değer kazanacak. Barbaros'un çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Gerçekten içinden geçeni söyle ya.
O tutamı bir miktarını ayarlayacağız seninle.
Tamam, ayarlayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle hepimiz birlikte böyle Barbaros'un saçını fazla zarar vermeden belli olmaması şeklinde nereden bir tutam saç alabiliriz'i değerlendiriyoruz.
Yani ya şu olabilir. Bak şu çok olumlu gibi. Şimdi bu senin için yeterli mi?
Bakayım.
Yani yeterli yeterli.
Oho.
Yani bu yetmez de sen de vereceksin ya.
Bence yeter.
Onunla birlikte belki yeterli olabilir.
Bak şu kadar yeter mi?
Yeter.
<laughs>
O
<laughs>
Barbie.
biraz önceki yeter.
Evet.
Bak şuna bak.
Tamam.
Tamam, o yeter.
Tamam.
Belli olmayacak bile Barbaros'cum.
Tam şeyden
Hadi bakalım.
Lütfen.
kesmiyorum. Ne kadar boy
Dikkatli.
Şöyle.
istiyorsun?
O boy artık mecbur ha kökten.
Dibinde biraz bırak.
Ha şurada bırakacağız biraz.
Şu farklı bir de şeyden geliyor sanki.
Şöyle ben geçeyim.
Ona
Şöyle bir
Yok bebeğim, gelme.
Evet Barbaros.
3 santim kalsın.
Bak.
Hazır mısın?
Hadi.
Hatta şöyle yapayım ben.
Hayır. Hayır, hazır değil.
Ama çok güzel saçları var ya. Gerçekten ben bile keserken biraz zorlanabilirim Barbaros'cum. Ama yapacak bir şey yok.
Şimdi.
Benim böyle saçım olsa hayatta vermem ya.
Sadece
<laughs>
Barbaros kaçıyormuş.
Barbaros'a biraz kök bırakarak.
Evet. Evet. Evet Barbaros'cum, hazır mısın? Şunun yüzünü bir çeker misin merak ettim.
Kesiyoruz.
Hayır.
Barbaros hazır mısın?
Hiç değilim.
Tamam gel kesme anını çekelim gel. <laughs> Belki hatıra olarak kalır. Ya gitti.
Gitti.
İnanmıyorum.
Evet. Şimdi benim kafa arkamda tut bakayım nasıl oluyor.
Bakalım belli oluyor mu?
Hiç belli olmuyor Barbie.
Hemen bir deniyoruz.
Hiç belli.
Gerçekten belli olmuyor.
Öyle.
Dön bakayım.
Güzel.
Bence çok
Güzel.
Hayır, hiç belli olmuyor.
Tamamdır. Mersi.
çok güzel bir tarz oldu.
O ucu hiç bırakma yalnız.
<laughs> Evet gel
Hiç belli olmuyor.
Ucu hiç bırakma.
bakayım.
Dur kal.
Aa, kaldı burada bak.
Ha öyle mi? Aha bu saçı örüp
Oğlum bunları harcamayın.
Bir dakika.
kesmemiz lazımdı bizim ya.
Tutun ucundan bir öreyim.
Bağlayalım orayı.
Vallahi örüp kesme neyse.
Tut ucundan.
O ucu bir aynen bağlı.
Barbaros'cum çok teşekkür ediyorum bana bu saçları verdiğin için.
Rica ederim.
Gerçekten ben buna çok iyi bakacağım. Bak emin olabilirsin.
Çok isteyerek verdim.
Yani özel.
Çok içten.
Hiçbir baskı altında kalmadan.
<laughs> Gerçekten gönüllü verdi arkadaşlar. Yani birkaç kez teklif ettim ama önceleri böyle direkt evet demedi. Sonra düşündü, düşündü, düşündü. Olur dedi. <laughs> Sağ ol dostum ya, teşekkür ettim. Birazdan Barbaros'un karavanını size tanıtacağım arkadaşlar.
İyi günlerde kullan.
Bir de yol arkadaşı var, hayat arkadaşı. O da yoga eğitmeni. Onu da tanımanızı istiyorum. Barbaros sağ olsun buradayken bana ukulele konusunda yardımcı oldu biraz ama gelen giden dostlarımız, ziyaretçilerimiz çok olduğu için pek fırsat bulup açıkçası zaman geçiremedim.
İster misin saçını?
Doğru.
Canım ya, Barbaros'un saçını da böyle bir güzelce ördük. Çünkü şu anda daha kaynak yapılmayacak. İzmir'e gittiğimde orada Ahmet diye bir dostumuz var. O da karavanda yaşıyor. Saç Afrika örgüleri yapıyor.
Çok güzel oldu.
Karga Vanlife miydi? Neydi arkadaşlar?
Karga karga.
Karga diye. İnanılmaz tatlı bir çocuk.
Evet. Çok tatlı bir çocuk gerçekten.
Evet, çok da güzel örgüler yapıyor. Bilginiz olsun. Ahmetciğim şu kadar saç buldum. Gelene kadar biraz toplayacağım. Geldiğimde de artık İzmir'de saçıma rasta yaparsın. <laughs> Barbaros ya çok tatlı ya vallahi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de gelin bu muhteşem çiftimizi ve karavanlarını tanıyalım arkadaşlar.
Önceki bölümde bahsetmiştim, sizi muhteşem bir karavan hayatı yaşayan bir çiftle tanıştırmak istiyordum. Barbaros ve Beyza, ikisi de birbirinden tatlı iki güzel insan. Karavanları da inanılmaz güzel. Minnacık bir karavanda bakın tam zamanlı yollarda nasıl yaşıyorlar. Hem karavanlarını hem de kendi hayat hikayelerini gelin hep birlikte öğrenelim. Merhaba arkadaşlar.
Selam, hoş geldin.
Ya rüzgar sert esiyor musun? Tamam. Evet, Barbaros ve Beyza arkadaşların evine şu anda geldik. Ufacık bir ev ama huzur dolu. İnanın o kadar huzur dolu ki kendi iç dünyaları neyse zaten içine de bu şekilde evlerinde de yansıtmışlar. Evet, Barbaros arkadaşımız.
Merhabalar, Barbaros.
Seni tanımak istiyor arkadaşlarımız da nasıl?
Bilgisayar programcısıyım, tasarımcıyım. Yaklaşık bir 2 ayı geçti. Bunun içinde yaşıyoruz.
2 aydır tam zamanlı yaşıyorsunuz değil mi?
Tam zamanlı. Ondan önce de her sene bir aya yakın çıkıyorduk bununla. Tatil gibi ama şu an tatili geçti biraz daha. Başka bir şeye dönüştü. Artık yaşam alanımız oldu.
Yaş kaç?
Yaş 36.
36. Senin Beyza?
Benim 37.
37.
Hı hı, evet.
Yani güzel yaşlardalar. Tam kıvamındalar yani ama yaştan hiç göstermiyorlar ya gerçekten. 24, 25 dersin yine aynısını dersin ama 37 ya baksın. Bunun şeyi nedir acaba?
Sırrı spor, yoga.
Sırrı?
Bir de rahat olmak herhalde, kafaya çok bir şey takmamak kısmı da var diye düşünüyorum kendi adıma.
Peki şu anda peki bunun dışında var mı eviniz?
Yani var kira. Aslında İstanbul'dayız, Küçükyalı'dayız.
He.
Ama işte boşa boşa yanıyor yani.
Şu an boşa kira ödüyoruz.
Ha, ev var, bir de oraya kira ediyorsunuz.
Evet. Bir de 2 yıl önce de eşyaları bayağı azaltmıştık.
Evet.
Öğrenci kıvamına getirdik evin.
Ama galiba çıkacağız komple, tamamen bunun içinde yaşayacağız gibi geliyor.
Evet. Çıkarız yine diye boşaltmıştık. O.
Böyle bir kararı almak karavan hayatını yaşadıktan sonra ama şekillendi düşünce yoksa
İşte daha önce bir iki sene önce niyetlendik. Evdeki eşyaları bayağı azalttık. Önemli eşyalarımızı bıraktık. Sonra bir şeyler oldu ve çıkamadık. Önceden niyetimiz vardı ama şimdi bu 2 aylık süreçte ya yaşanabiliyormuş ve o önceki karar doğruymuş. Bence bu kış hani artık iyice niyetlenelim, her şeyimizi hazırlayalım ve kalmaya devam edelim dedik.
bu 2 ay süreçte de artık her şeyin artık yollarda yaşayabiliriz de biraz taşlar oturdu yani.
De evet, deneyimlemiş ve evet, okeylemiş olduk.
Hı. Peki herkesin merak ettiği soru ekonomik gelirinizi nasıl karşılıyorsunuz? Yani hani masraflarınızı nasıl gideriyorsunuz? Yollarda yaşamak hani sonuçta bir de bir gelir olması lazım.
Hı hı.
Bu geliriniz nasıl, bunu da paylaşmak ister misiniz?
Hı hı. Aslında iş hayatında çok bir şey değişmedi bizim için. Ben zaten dijital dünyadayım. İnternetin olduğu her yerde işimiz devam ediyor. Şu an hatta hala çalışıyoruz aslında hafta içi. O yüzden yani gelir aynı şekilde devam ediyor. Sadece hani işler ne kadar devam ederse biz o kadar aynı hayatımızı değiştireceğiz.
Home office olarak çalışıyor. Dijital bir dünyada olduğu için yani işe git gel olay yok. Neredeyse internet olduğu yerde işini de yapabiliyor. Bu da ayrı bir avantaj. Çok güzel bir artı. Sen Beyza, sen
Evet, ben de home office çalışıyordum zaten. Atölyem aynen evimdeydi. Gugiko diye bir markam var. İşte tasarım ürünler, aksesuarlar yaratıyorum, yapıyorum. İşte onların satışını yapıyorum. Şimdi daha çok yoga ile ilgilendiğim için sadece kışlık ürünler olarak devam ediyor. Ama yapmaya devam ediyorum ve yoga ile zamanım geçiyor. Online dersler falan filan derken geçiyor.
Yoga eğitimi de veriyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle.
Online veriyorsun.
Online dersler yani.
Aynen.
Aynen öyle.
Sağ olsun Beyza 2 gündür yoga sayesinde yogaya da başladım ben. Burada gelen giden arkadaşlar çok olduğu için bazen fırsat bulamıyorum ama Beyza sayesinde de artık start verdim. Zaten hep istediğim bir şeydi. Yogaya da ben de başlayacağım. Birlikte bir iki seans yaptık. İnanılmaz rahatladım yogadan sonra. Zaten yapanlar bunu bilir ne demek istediğimi falan. Peki bu karavan hayatı bu karavan nereden böyle hani çıktı? Daha önce hiç karavan düşüncesi nasıl gelişti?
Biz daha önce motosikletle geziyorduk aslında, çadır ve motor.
8 sene, 9 sene önce falan.
8-9 sene önce.
Ses biraz daha yüksek olursa
Tamam. Biz 8-9 sene önce motorla geziyorduk aslında ve çadır sadece. Arkaya bağlıyorduk işte her şeyimizi vesaire. Sonrasında bu aracı aldık. Bu normal kamyonet aslında. Burada bir üçlü koltuğu olan, bir tekli koltuğu olan ve koltukları yatırarak devam ettiğimiz bir süreç oldu. Bir 4-5 yıl galiba.
Evet.
En son pandemi döneminde eve kapanınca bu bir uğraş oldu. Ben sonra bunun için ufak ufak işte bütün koltukları söktüm ettim. Bu hale getirdim. Yani normalde karavan için alınacak bir araç değil aslında bu. Ama bizim elimizde olduğu için bunu böyle değerlendirdik.
değerlendirmek istediniz. Bu arada içini komple kendileri yapmış arkadaşlar. Yani kendi el emeği, etle tırnakla yaptıkları bir yaşam alanı.
Hı hı.
Bu da ayrı bir anlam katıyor. Hani bir şeyler emek verip kendini yaptığın zaman onun inanılmaz bir zevki oluyor arkadaşlar. Yani sana ait her şey, dokusu, her şey sana ait.
Hı hı.
O güzel gerçekten, daha keyifli.
Ya tamamen yaşayacağımız, yani bizim neye ihtiyacımız var ve ona göre çıkarttığımız şeylerden yaptığımız bir şey. İşte en çok oturma alanı. Bu yatağa dönüşüyor. Yatıyoruz. Şurada işte çalışıyoruz vesaire gibi. Çok yani ultra minimal bir karavan.
Ya daha ne olsun, içinde yatabiliyorlar, oturabiliyorlar, yemeklerini yapabiliyorlar, duşlarını alabiliyorlar, elektriklerini kısmen de olsa üretebiliyorlar.
Hı hı.
Eksikler var ama o da zamanla halledilir. Ben gerçekten şahsen çok sevdim aracı. Ne kadar yakıyor bu araç?
Var ya, biraz yakıyor. Hiç o değerlerini ben hiç bilmiyorum ama
<laughs> Onu da çok merak ediyorlar, ne kadar yakıyor. <laughs> Bir de bu arkadaşlarım bir de kedisi var.
Aa evet Thor.
İsmi Thor.
<laughs> kim bilir nerede şu an.
Ve bizimle de karşılaşması da güzel oldu. Thor da artık özgürce dolaşabiliyor ve arkadaşların da artık kafası çok rahat. Önce ben ilk tanıştığımızda Thor sürekli bağlıydı. Hani bir yere gider tedirginliği vardı arkadaşlarda.
Evet.
Onun için bırakmak istemiyorlardı. Bir iki kez bırakmışlar, gitmiş ama tekrar geri gelmemek düşüncesiyle o riski tekrar göze almadılar. Neyse, burada rota hakkında nasıl rotayla ilgilendiğimi, bu aşamalara geldiğini arkadaşlarla paylaştım. Gıdım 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 da olsa şu anda Thor kafasına göre geziyor arkadaşlar.
Evet sayende.
Bağımsız, özgür. Arkadaşların da kafası şu anda o konuda çok rahat.
Aynen, senin sayende oldu gerçekten.
Evet gerçekten buraya gelmemizin bir nedeni vardı. Çok güzel oldu.
Evet. Hayat sürprizleri dolu gerçekten.
Özellikle Thor.
Bu da bizim için güzel bir şey oldu.
Aynen süper oldu.
Vallahi ne diyeyim, umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Umarım.
Her şey, yollar hep güzelliklerle karşınıza çıksın.
Hepimizin.
Güzellikler karşınıza çıkarsın falan diyeyim.
Hepimiz için.
Söylemek istediğiniz var mı? Sevgili izleyenlere bir mesajınız var mı? Karavan hayatıyla ilgili ya da genel olarak.
Var mı?
Ya çok değişik güzel bir yaşantı. Çok güzel bir deneyim. İşte herkese göre mi anca sen Kendin bunu deneyimlersen yani yaşayıp görmen gerekiyor. Hani öyle bir düşüncem varsa mutlaka.
Yani bir pardon sözünü kestim. Karavan hayatı yaşamak istiyorsanız önce doğaya aşık olmanız lazım.
Kesinlikle.
Evet, evet, evet.
Yani ben ormanda, çadırda tek başıma kalabilirim diyebilmeniz lazım.
Hı hı.
Önce onu aşmanız lazım. Eğer bunu gerçekten doğayı seviyorsanız, ben doğanın içerisinde kimse olmadan da yaşayabiliyorum derseniz ondan sonra karavan hayatına geçiş yapabilirsiniz. Tabii karavan hayatına geçiş yapmadan önce nacizane bir şeyim olacak, paylaşımım olacak. Bir kiralayın ya da bir arkadaşınızın karavanı varsa ya da 20 günlük, bir aylık bir karavan kiralayıp bir gidin. Bakın eksiklerini, artılarını yapabilir misiniz, yapamaz mısınız onu detaylı bir şekilde görebilirsiniz.
Ya da öncesinde çadır da çok iyi bir deneyim oluyor. Çünkü çadırdan buraya geçtiğinde inanılmaz bir lüks
Evet,
<laughs>
geliyor yani bu.
evet, evet.
<laughs>
Arkadaşlar 8 sene motorla gezmişler yani. Motor çadır kura kura gezmişler yani. Ondan sonra karavan tabii ki şu anda onlar için büyük bir konfor. Açıkçası benim için de öyle yani.
Evet,
Tabii ama çadırlı dönemlerini yaşadık biz, bayağı bir yaşadık. Çadırla da birken buram buram onu seve seve yaşıyorduk yani, yatıyorduk kalkıyorduk.
Yani her anı ayrı bir güzel oluyor.
evet.
Peki sizleri takip etmek isteyen arkadaşlar nasıl ulaşabilir sosyal medyanıza?
Yani Barbaros Demirtaş diye ararlarsa çıkacaktır ve sen de paylaşacaksın zaten herhalde bu videonun altında.
Barbaros. Ben zaten etiketleyeceğim. Videonun altında açıklamada Instagram hesaplarını yazacağım. Beyza'nın seninle kullan.
Beyza Sana yoga ile ilgili özellikle. Bir de şimdi iyice karavan hayatıma döndükten sonra daha sık paylaşımlarla onların da olduğu bir hesap olacak. Beyza Sana.
Evet. Arkadaşları takip edin derim. Çok keyifli, güzel iki arkadaşımız. Kedilerini de şu anda dışarıda fıldır fıldır geziyor.
Bunu bir yerde yakalarız.
Onu da bir yerde yakalarsam en azından kedilerini de görmüş olursunuz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun, sağlıcakla kalın.